Herkese merhaba. Yoga Nidra yapmak için herkes yerini alsın. Bir süre sırt üstü yatacağız. Bu süre zarfında en rahat ettiğin pozisyonu seç. Eğer belinde bir rahatsızlık varsa, burnun tıkalıysa veya hamileysen yan yatmanı tavsiye ederim. Bacaklarının arasına ve başının altına bir yastık al. Bunun dışında sırt üstü yatmayı tercih edebilirsin. Başının altına rahat ettiğin yükseklikte bir yastık, üzerine bir battaniye al. Çalışma içinde bir süre hareketsiz yatacağımız için vücut ısın düşecektir. O yüzden sarın. Yerleşmek için acele etme. Kollar bedenin yanında, ayaklar kalça genişliğinde açık. Avuç içleri tavana dönsün. Buraya yerleşmek için gereken bütün zaman şu anda senin, bu zamanı kullan. Giysilerinde, battaniyende ya da yastığında düzenlemen gereken şeyler varsa şimdi tam zamanı. Gerekli bütün düzenlemeleri yap. Yoga Nidra pratiği içinde bir süre hareketsiz kalacağız. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra bir süre hareketsiz kalmayı araştır. Çalışma içinde de hareket etme isteğin gelirse izle. Eğer geçmezse yeniden hareketsizliğe dönmek üzere eylemini yavaşça gerçekleştir. Gevşemenin, rahatça yerleşmenin zor olduğu bir dönemdeyiz. Her an bir avcının kurbanı olacakmışız gibi saldırı altında hissedebilirsin. Fakat şu an evindesin, güvenli alanında. Av da yok, avcı da. Buraya rahatça, güvenli bir şekilde yerleşebilirsin.
Bir süre geri kalan her şeyi bir kenara bırakarak sadece kendinle ilgileniyor olacaksın. Aklına düşünceler gelecektir. Hiçbirini durdurmaya çalışma. Bırak gelsinler. Gelen düşünceler seni bu uzanmış, gevşemiş halinde uyanık tutacak. Yoga Nidra pratiğinde amacımız derince bir gevşeme ama uyumak değil. Yine de uyumuş olursan sesleri duyduğunda kaldığın yerde yerden çalışmana devam et. Şu an hangi haldeysen, korkulu, gergin, endişeli veya rahat, huzurlu fark etmez. O halin içine biraz daha yerleş. Bir süre kal orada. Bu anın içine yerleş. İzin ver olsun. Her korkunun öteki yüzü, özlem duyduğumuz veya ihtiyacımız olan bir şey. Korktuğun şeye karşı duvar örmektense, ihtiyaç duyduğun şeyi şu ana daha çok davet edebilir misin? Şu an ihtiyaç duyduğun şey nedir? Sor kendine. Var olanı yok etmeye çalışmadan, ihtiyaç duyduğun şeylere yönelmeyi seç. Bunu dene. Bir tercih olarak ihtiyacına yönel. Ve bu alana biraz daha yerleş. Rahat, sıcak, güvenli. Bu alana yerleşmek için acele etme.
Yılın büyük bir kısmında yapacağımız ya da yapmamız gereken şeylere, planlara, listelere odaklanırız. Dinlenmek ve yerleşmek için zaman yaratmak önemli. Şimdi bu zamanı kendine ayırdın. Şimdi kendine yoğunlaşma zamanı. Doğa yüzünü güneşe çevirmişken, bahar enerjisiyle birlikte dinlenme ve iyileşme zamanı. Bütün bedenindeki gevşemeyi, rahatlığı hisset. Ve sabahın ilk ışıkları gibi aldığın her nefesse genişleme enerjisini hisset. Enerji veren. Ve gün geceye dönerken güneşin çekilmesi gibi verdiğin her nefesle dinlenmenin ve geri çekilmenin enerjisini hisset. Aldığın her nefesle baharın canlılığını solu. Verdiğin nefesleri bu hoş ve güvenli alana yerleşmek için bir fırsat olarak kullan. Dikkatini başının tepesine getir. Saçlarının diplerini hisset. Alın bölgesi, kaşların ve kaşların ortasındaki alan. Dikkatini gözlerine doğru kaydır. Sağ göz, sol göz, göz kapaklarının, kirpiklerinin tenine değdiği yerler.
Burnunun ucu, burun deliklerinden öylece giren ve çıkan hava, kendi doğal ritminde akan nefes, sağ yanak, sol yanak, çene eklemleri, ağzın içinde dil, dilin tadı ve kulaklar, kulakların dışı, bütün kıvrımları, kulakların içi, buradaki bütün hisler, boyun, boynundaki hisler, sağ omuz ve sol omuz. Dikkatini sağ omuzuna götür. Sağ koltuk altı ve kolunun üst kısmını hisset. Sağ kolun üst kısmını, sağ dirseği, sağ kolun alt kısmına kadar gelsin dikkatin. Sağ el bileği, sağ avuç içi, sağ elin dış yüzeyi, parmaklar, sırasıyla sağ elin baş parmağı, sağ elin ikinci parmağı, sağ elin üçüncü parmağı, sağ elin dördüncü parmağı ve sağ elin beşinci parmağı. Sağ avuç içindeki tüm enerji, elin sıcaklığı, tüm sağ el, ellerindeki duyumlar, sağ el bileği, bir kez daha sağ kolun alt kısmı, kolunun dirseğe kadar olan bölümü, sağ dirsek, sağ kolun üst kısmı ve sağ koltuk altına kadar tüm sağ kol, Sağ omuz, göğsün sağ tarafı, karın bölgesi, sağ kalça, kasıklar, sağ kasığın hisleri, sağ bacağın üst kısmı, sağ diz ve sağ dizin alt kısmı, sağ baldır, sağ ayak bileği, sağ ayağın dış yüzeyi, sağ ayağın tabanı, sırasıyla sağ ayağın parmakları, sağ ayağın baş parmağı, ikinci parmağı, sağ ayağın üçüncü parmağı, sağ ayağın dördüncü parmağı ve sağ ayağın beşinci parmağı, sağ ayağın tüm parmak uçları, tüm sağ ayak, ayağın tabanı, sırtı, sağ ayak bileğine kadar tüm hisler, sağ dize kadar olan tüm hisler, sağ bacağın alt kısmı, sağ diz ve sağ bacağın üst kısmı, sağ kasık, sağ kalça, karın, sağ göğüs ve boyun, burun deliklerinden akan hava, iki kaşın ortasındaki alan ve başın tepesi. Bir kez daha dikkatini iki kaşın ortasındaki alana getir. Burun delikleri, boğaz ve sol omuz, sol koltuk altı, sol kolun üst kısmı, sol dirseğe kadar olan bölüm, sol kolun alt kısmı, sol el bileği, sol el, avucun içi, elinin dış yüzeyi, sol elin parmakları, sırasıyla baş parmak, işaret parmağı, sol elin orta parmağı, sol elin yüzük parmağı, sol elin serçe parmağı, tüm sol el, avucun içindeki sıcaklık, hisler, sol elin bileğine kadar olan kısımlar ve sol dirseğe kadar olan bölüm, sol kolun alt kısmı, sol dirsek, sol kolun üst kısmı, sol koltuk altına kadar tüm kol, sol omuz, sol göğüs, karın bölgesi, sol kasık, sol kalça, sol bacağın üst kısmı ve buradaki hisler, sol diz, sol bacağın alt kısmı, sol ayak bileği, ayağın sırtı, sol ayağın tabanı, sol ayağın parmak uçları, sırasıyla baş parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve beşinci parmak. Sol ayağın tüm parmak uçları, buradaki hisler, sol ayağın tamamı ve ayak bileğine kadar olan bölüm, sol dize kadar olan bölüm, sol bacağın alt kısmı, sol diz, sol bacağın üst kısmı, sol kasık, sol kalça, kalçanın hisleri, karın, sol göğüs, göğüslerin merkezindeki alan, boğaz, burun deliklerinden akan hava, iki kaşın ortasındaki alan, başın tepesi, başın arkası ve bedenin yerle temas eden bölümleri, boyun, kolların yerle temas eden bölümleri, sırt, bel bölgesi, boyundan kürek kemiklerine, bele ve kuyruk sokumuna kadar tüm omurga, kalçalar, bacakların arkası, dizin arkası, baldırlar, topuk, ayak tabanlarından başın tepesine, tüm beden, sağ ve sol bacağın tamamı, sağ ve sol kolun tamamı, bedenin tüm ön yüzü, bedenin tüm arka yüzü, tüm beden, tüm beden, tüm bedeni aynı anda hisset ve uyanık kaldığından emin ol. Şimdi dikkatini nefese getir. Doğal nefese, müdahalesiz, kendiliğinden iki burun deliğinden de giren hava, çıkan hava, sağ burun deliği, sol burun deliği. Şimdi burun deliklerinden giren hava, iki kaşın ortasıyla bir üçgen oluştursun. Aldığın nefesler burun deliklerinden iki kaşın ortasına, verdiğin nefesler bu alandan dışarı çıksın.
İki burun deliğinden de nefes al. Ve şimdi nefesini sol burun deliğinden verdiğini imgele. Sol burun deliğinden kaşların ortasındaki alana nefes al. Sağ burun deliğinden nefes ver. Sağ burun deliğinden nefes aldığını hisset iki kaşın ortasına ve soldan ver. Bu şekilde çalışmana devam et. Bir burun deliğinin daha tıkalı olduğunu hissetsen bile imgeleyerek çalışmanı sürdür. Dikkatini nefeste tut. Bir sağ burun deliğinden, bir sol burun deliğinden nefesler almayı sürdür. Şimdi iki kaşın ortasıyla oluşturduğun üçgeni tersine çevir. Kuyruk sokumunu hisset. Kuyruk sokumu ve burun delikleri arasında yeni, daha büyük bir üçgen hayal et. Sol burun deliğinden aldığın nefeslerin kuyruk sokumunun sağ tarafından başladığını, omurga boyunca bir sarmal şekilde dolanarak sol burun deliğine ulaştığını imgele. Nefesi sağ burun deliğinden verirken yeniden kuyruk sokumuna odaklan. Sağ burun deliğinden aldığın nefeslerin kuyruk sokumunun sol tarafından başladığını ve omurga boyunca sarmal şekilde dolanarak sağ burun deliğine ulaştığını hisset. Nefesini sol burun deliğinden ver. Şimdi çalışmanı bu imgelemeyi devam ettirerek sürdür. Nefesin doğal ritimde olsun. Nefesinin kuyruk sokumundan burun deliklerine, tüm omurgayı sağ ve solla sarmaladığını hisset. Çalışmanın içinde kal.
Sol burun deliğinden aldığın nefeslerin kuyruk sokumunun sağ tarafından başladığını hisset. Sağ burun deliğinden nefesi ver ve sonra sağ burun deliğinden aldığın nefeslerin kuyruk sokumunun sol tarafından başladığını hisset. Nefeslerin omurgayı sağlı ve sollu bir şekilde sarmaladığını ve burun deliklerine ulaştığını hisset. Çalışmanın içinde kal.